Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün HP DL380 Gen Server üzerinde donanımları, yeni aldığımız donanım parçalarını nasıl içine takacağımızı, montajını nasıl yapacağımızı göstereceğim. Bakın şöyle, ilk önce şöyle kapağı açtım. Kapağı açtım. Şöyle üst kapağı açıyorum. Bakın şurada. Evet arkadaşlar. Normalde default'ta bu şekilde geliyor. Şurada bir tane işlemcisi var. Bir tane aldığımız ikinci bir işlemcimiz var. Bu işlemciyi bakın arkadaşlar şöyle gelip açıyorum. Şöyle altında bir poşet var. Bunu da çıkartıyorum. İşlemci bu. İşlemcinin şurada şöyle yazıyor. Bakın, Front of Server yazıyor. Ne demek bu? Yani bu bölüm ön tarafa gelecek diyor. Cihazın ön tarafı burası. Arka tarafı da burası. Ön tarafına gelecek şekilde şuradaki plastiği de çıkartıyorum. Bakın bunu da çıkarttım. Kenara koydum. Şöyle geliyorum. Bunu bu şekilde takıyorum arkadaşlar. Takıyorum. Şurada vidaları var. Bu vidalarını sıkmam gerekiyor. Bir tane anahtara ihtiyacım var. Bir dakika arkadaşlar. Dur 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 dur. Şimdi bakın arkadaşlar, elimde şöyle bir anahtar var. Bu anahtarla geliyorum. Bakın hemen sıkma işlemini yapıyorum. Buraları güzelce sıkmamız gerekiyor. Şöyle bu tarafta da iki tane var. Bir tane şurada var. Şurada bir tane var. Hemen onu da sıkalım. Şurada arada bir tane var. Tamamdır. Şimdi evet arkadaşlar, RAM'lerimiz var. Mevcutta cihazın üzerinde bir tane 32 GB RAM var. Her işlemci iki tane gelecek şekilde. Bakın burada E8'e takılı bir tane burada 10'a takıyorum.
Tamam. Bir tane burada gidiyorum bakın. Şurada tekrar 8'e takacağım. Şu 8'e takacağım. Bir de burada tekrar 10'a takacağım. Bakın burada da 8 ile 10'a takılı iki tane RAM'im olduğu için her işlemciye iki tane takıyorum. Burada da tekrar şuradaki 10'a takıyorum. Hemen onu da takalım. Bunun HP'nin sitesinden RAM'leri elinizdeki RAM sayısına göre, işlemci sayısına göre HP'nin sitesinden de kontrol edebilirsiniz. Şurada bakın kapağın üzerinde paylaşmışlar. Bakın şurada, bakın şurada, şu adreste. Bakın hp.com docs memory rule diye bir bölüm. Burada çok güzel bir şekilde elinizdeki RAM ve işlemci sayısına göre bunun nasıl yapılandırılacağını burada güzel bir şekilde buradaki dokümanda anlatıyor. Benim her işlemcime iki tane RAM gelecek şekilde bu şekilde taktık. Şimdi işlemciyle beraber şuradaki iki tane fan boş çıkıyor. Şuradaki kapakları çıkartıyorum. Bu yeni iki tane fanı bakın şuraya çok basit zaten. Şöyle geliyorum. Çok basit bir şekilde takıyorum. İkinci bir fanım, ikinci bir power'ım var arkadaşlar. Bakın şöyle 800 watt bir tane power var. Bu power'ı da geliyorum. Şurada power girişi var. Power girişini arkada hemen şöyle power girişinde şurada gelecek şekilde çok basit bir şekilde power'ın da montajını yaptım. Power'lar da tamam. Şimdi son olarak elimde iki tane 480 GB'lık SSD disk var. Onları da geliyorum arkadaşlar. Şöyle ön tarafta kapaklarını çıkartıyorum. Şu şekilde şu düğmelerine basıyorum. Bunu bu şekilde taktım. İkincisine geldim, yine açtım. Yanında kızak gördüğünüz gibi çok basit şekilde iyi oturduğundan emin olalım. Bu şekilde. RAM'leri iki tane 480 GB SSD'de taktık. Bu da tamam. Son adımda bu cihazın storage'la arasındaki bağlantıyı sağlamak için bir tane şöyle HPE kartımız var. Bakın arkadaşlar. HPE. Şunun üzerinde iki tane zaten giriş var. İki tane fiber giriş var. Şimdi geleceğim. Bunu nasıl takıyorum? Şuraya bakın. Şu bölüme şurayı açıyorum.
Heh, bu kart çıkıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kartta buraya HP'yi şuraya şu girişe takacağım. Burada takabilmek için şurayı açıyorum önce. Burası biraz zor açılıyor. Açıldı. Şuradaki şunu çıkarttım. Kenara koydum. Geliyorum. Bakın. Şunu içine sokacağım şöyle. Pardon. Şöyle şu kapağı açayım. Olmadı. Şu kapak altta kaldı. Şöyle yavaş yapayım size göstermek için. Şöyle bir dakika. Şöyle şu kapağı. Şöyle geldim. Burayı şöyle bakın. HP'yi taktım. Şurayı da oturttum. Bakın şu şekilde. HP kartı da taktım. Sonra tekrar HP'yi bakın. Şurada slotu var. Geliyorum. Şurada güzel bir şekilde. Evet, burayı yaptım. Güzelce oturdu. Bu kadar. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Evet, şimdi iki tane burada fanımızı taktık. İkinci işlemciyi taktık. 4 tane toplamda RAM'imiz var. Bu ikincisi bu işlemci için. Buradaki ikisi de bu işlemci için. Bir tane HBE kartımız taktık. Bu HBE kart ne için? Storage'la aradaki bağlantıyı sağlamak için. İki tane disk taktık. Bir tane de power taktık. Her şey hazır. Şimdi bunu tekrar geliyorum. Şu şekilde. Şu kapağı. Evet. Bunu da bu şekilde oturttum. Bakın. Güzel bir şekilde burası havalandırma sistemi için. Sonra geliyorum arkadaşlar. Kapağını şöyle güzel bir şekilde koyuyorum. Evet. Server'ımız şu an kuruluma hazır arkadaşlar. Ne yapacağım? Bu server'ımıza gideceğim. İlk önce HP'nin sitesinden en son firmware service pack'ini indireceğim ve firmware update'i yapacağım. Daha sonra da üzerine VMware kuracağım. Evet, o adımları da size göstereceğim. Bu kadar.